O işte o. Sosyetik kız var ya, onun annesi işte. Hanımefendi, siz Umay Karay'ın ablası mısınız?
Benzettiniz herhalde.
Ne benzetmesi ya? Sensin işte.
Ah şu senin kızına. Ne ağladık, ne beddualar ettik, ne dualar ettik be.
Bütün magazinler yazdı. Niye saklıyorsunuz?
Ya bir şey almayacaksanız tezgahın önünü kapatmayın lütfen.
Bunlar ne kadar?
Beş lira onlar. İyi günlerde kullanın. Bu kimin sizin de?
Affedersiniz. Pazar ne tarafta acaba?
Düz devam ediyorsunuz, sağa döneceksiniz.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Onlar beş lira. Siz... Bir dakika. Bir dakika.
Ümran? Ümran ne oldu? Ne oldu söylesene. Bir şey oldu? Birinden mi kaçıyorsun? Ne oldu? Ne olduğunu söylemeyecek misin? Hadi lütfen. Ümran. Birini mi gördün? Bir şey mi oldu? Ümran. Sana yardım etmeme izin ver lütfen.
Ne, ne münasebet ya? Na- Sizin yardımınıza falan ihtiyacım yok benim.
Ümran.
Panik atak bu, panik atak. Hapishaneden beri oluyor. Hı. Kızımdan da biliyorsunuz işte. <laughs> O işte bizim yaşadıklarımıza çok üzülmüşsünüz ya. O, o yüzden.
Panik atak değil bu. Bana gerçeği söyler misin lütfen? Hadi.
Pardon. Pardon. Ha ben şimdi bir de yalancılıkla mı suçlanıyorum? Bir de sizin tarafınızdan. Allah Allah. Utanmadan geldiniz. Komşu eve taşındınız.
Benim o eve taşınmadaki amacım.
Amacınız sizin olsun. İster burnumun dibinde, ister dünyanın öbür ucunda. Siz benim için yoksunuz Yıldırım Bey.
Kim lan bu adam?